Hardcore modlu Survival 1. bölüm. Evet. Dünyayı şimdi oluşturuyorum. Bunu seri değil de yani 10-15 bölüm yapmayı planlıyorum. İzlenirse tabii. Bu kaç? Tamam, bu iyi. Daha arttırmaya gerek yok. Şunları 10'a çekelim. Bunu da 5'e çekelim ya, o kadar büyük olmasına gerek. İlk bir madene inelim. Oyun sesi çok. Olur mu böyle? Hala çok. Tamam. Olur. Zaten bir ev verdi. Ev yapmaya uğraşmayacağız. Aynen. İyi olur. Map'e bakayım mı? Güzel. Şuralara bir yere kurulabilirim. Burada orman var. Güzel olur. Buraya, buraya. Şuralardan bir yere kurulurum. Ama ilk bir gelişeyim. En azından bir kalkan yapalım. Umarım ses yankı yapmıyordur. Bir dakika, şu sesi birazcık daha kısayım. Şansıma ya. Şunu alayım, belki kullanırım. Yeter mi? Tamam, bu yeter ya. Çıkmaya gerek var mı? Çıkayım, odun da toplayayım. Balta.
Şunu açayım şimdi direkt. Kuş odunu toplayayım. Yani bir şey de yaparım belki. Bazıları bunu sevmiyor da ben seviyorum yani. Kiraz ağacı daha güzel oluyor ama yani onu nereden bulacağım ben? Oha! Bu ne lan? Oğlum mantar biyomu var lan. Mantar biyomunda mob doğmuyordu değil mi? Harbi var değil mi? Oğlum moddan ne kadar ötede kim bilir o ya. Kaç can kadar? 250 çan kaçtım gerçi yani. Bayağı ötede mi? Bu kadar yeterli olur diye düşünüyorum. Şu mantar biyomuna gitmek istiyorum ben. Merak ettim. Oğlum her şey var la. Şurada bambu mu var orada? Evet, bambu var şurada. Şurada orman ağacı var. Yok la, o bambu değilmiş ya. Şurada orman ağacı var galiba. Şurada da orman ağacı var. Şunlar bambu. Bakayım gözüktü mü? Lan her şey var. Abi ben ne kadar güzel bir seed şey yapmışım ya. Gözüküyor mu seed? Abi isteyene burada. Saygılar abi. Saygılar. Kullanmak isteyen seed burada. Bu ne lan? Bakayım. Burada var. Burada ne var? Burada da portal mı var? Saygılar abi. Şuradaki portala gireyim ben ya. Nerede o portal? Birazcık daha güzel. Buna çok kötü. Altta köpek balıkları var. Yemiyor değil mi lan bizi? Etrafında dolaşıyor öyle. Part birinci bölümden de gitmiyor ya.
Görüş tam da doğru. Harbi doğru görmüş. Milyon da bir yerine doğru. Burada doğuyor mu ya? Doğmuyor diye. Bu ne lan? Ama burada normal ağaç olmuyor diye biliyordum. Neyse ben buradan madene giriyorum. Girmesem ya. Demir. Abi ben kendime night şey versem, night vision versem bir sıkıntı olur mu yani? Bir şey yapar mısınız yani? Vereyim yani, sizin açınızdan daha iyi olur. Evet, bu kadar mıymış maden ya? Ama ha, gardiyan. Bunların içinden bir şey çıkıyor mu tam ya? Çok bir şey çıkmıyor diye biliyorum ama. Ben yemek almadım. Kase böyle mi? Şey nasıl yapılıyor? Çanta. Şuradan ayarlayayım. Çanta. Ne? Bakır da değil. Normal çanta. Sırt çantası. Oğlum normal çanta da. Sandık, ip, deri.
Ya bir zoom modu yükleyeyim ben ya. Öldürsem mi seni? İki tane kalmışsınız zaten, öldürün. Ne? Lan. Bunlar böyle... Ana! Bunlar böyle stekleniyor mu? Steklenmiyordu normalde. Stekleniyorsa yapıyor mu oğlum o zaman? Bir tane moddan mı yükleniyor acaba? Bir stek yapayım. Şunları da bir tane çite koyayım. Ha. 16 tane mi oluyormuş? 16 tane de bayağı iyi. Daha olmuyor değil mi? Daha olmuyor. Tamam, 16 tane yeter, ben full yayılıyor sanıyorum. Bu bana var ya 3 yıl gider. Çit yapalım. Bunları nasıl çekeceğim ki ya? Onu düşünmedim. Neyse ya. Bir tane sandık yapayım, koyayım şuraya. Gece oluyor var ya. Burada inşallah mob doğmuyordur. Az şey de aldım. Böyle bir seed olamaz ya. Çok güzel seed. Evet. Tümer eve benziyor. Şimdi hiç ölçemeyeceğim. Rastgele yapıyorum. Oğlum ölçmedim, gene eşit oldu. Kapı yapalım. Oğlum ben niye bunu yaptım lan? Ben malım ya. Elimde şey var. Gerçekten geri zekalıyım ya. Kır oğlum.
Kıralım bunu, mağarayla kullanırım. İlk evimi buraya yapayım. Yani bunun malzemeleri kolay mı? Bakalım. O kadar koyduk bile yani, kıralım bunu. Bunu kestirmedim. Abi bu arada çok güzel, çok güzel şey ya. Bu arada sürüm 1.20.1. Başlığa yazarım zaten. Yani CD bir daha göstereyim. Burada. Açıklamaya da yapıştırırım CD.